Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda beraberiz. Ee, bugün Corsa D bir üç aracımızın dizel e, klimanın filtresini, polen filtresini değiştireceğiz. E, karbonlu filtre aldık. E, daha iyi temiz hava gelsin diye. Bakalım şimdi sökmeye başlayacağız torpidomuzu. Bir. Şimdi torpidomuzu açıyoruz. E, iki tane torpidonun üstte, üç tane de altta vidamız var. Hava filtresini söktüğümüz vidalara uyan uç aynı burayı da sök. Buraya da uyuyor. Şimdi alt iki taneyi, üst iki taneyi söktük. Şu an alttaki iki taneyi sökeceğim. Üç taneyi. Diğeri de burada. Zaten açıkta vidalar. Vidalarımızı söktükten sonra alt bölümden gelen havalandırmanın kapağı var. Tırnaklı. Zaten şu tırnaklara bastığımızda çıkıyor zaten. Tırnak görülüyor. Bunu alıyoruz. Bundan sonra torpidoyu kendimize çektiğimizde zaten çıkıyor. Şu an normalde benim Esentia'ydı aracım. Ee, bunda e, torpido aydınlatması yoktu. Bunu ki kendim yapmıştım. Bunu da fişli yapmıştım. Bunu çıkartıyorum. Eğer bu aydınlatma işini yapmak isteyen arkadaşlar olursa da bununla burayı açmış yön görürsün. Bunu çakmaktan almıştım bunu. Kabloyu. Ve buraya e, hazır zaten ampulüyle birlikte satılıyor. Orijinal G M'nin e, torpido aydınlatmasını almıştım. Takıyor hazır. Sadece fişi yapıp takmanız yeterli. Zaten e, lambalara bağlanıyor. Direkt çakmak aydınlatmasından aldığım için farları yaktığınızda torpido yanıyor. Diğer zamanlarda da zaten kapalı. Hani bilginiz olsun. Bura açılmış olduğu halde.
Alt muhafazayı ve torpidoyu söktükten sonra şurada bir pimimiz var. Buna bastırdığımızda bunlar çıkıyor. Bu da alt ayak havalandırması için borumuzu söküyoruz. Zaten geçmeli. Pratik yani. Şimdi e, klimanın takılacağı yere ulaştık. E, şuradaki gösterdiğim şu bölüm. Şimdi o kapak zaten geçmeli. Şu an şu kapağı şöyle alttan tırnağı boşandırdığınız anda zaten ve çıktı. Ve klimanın olduğu bölüm, filtrenin, polen filtresinin olduğu bölüm bura. Şimdi onu sökeceğiz. Zaten elinizi takıp çektiğinizde zaten geliyor. Ve filtremizin durumu bu halde. Şimdi yenisi, yeni ile eski halimizi görmüş oluruz. Aslında fazla da zaten klimamızın filtresi ama arka tarafı çevirdiğimizde zaten tozu tutan bölüm kirlenmiş. Senede bir kere ben kendim değiştiriyorum. Fazla kilometre yapmamama rağmen. Arkadaşlar normalde yani direkt filtreyi takabilirsiniz ama ben içinde bazen yaprak falan kalıyor dışarıdan gelen. Onu elektrik süpürgesiyle aldırıyorum. Ee, isteyen yani aldırabilir. O tercih meselesi. Elektrik süpürgesiyle aldırdık arkadaşlar. İçinde isterseniz böyle bir toz moz varsa en azından tozunu da almış olursunuz. Evet arkadaşlar, e, temizledikten sonra takacağımız yere hava girişi kendimize, yani ön e, koltuklara bakacak şekilde tutuyoruz. Ve hafif şöyle esneterek yerine zaten şu şekilde yerine ittiriyoruz. Şimdi hafif kıvrıldı mı zaten içine yavaş yavaş karşılıklı şekilde itiyoruz. Çalışma alanı biraz dar.
Tamam, filtremiz yerine oturdu. Bunu bakıyoruz, boşluk var mı? Ondan sonra e, filtremizin kapağını alıyoruz. Önce üst bölümü yerine oturtturuyoruz. Üst bölüm yerine oturduktan sonra zaten sadece bastırdığımızda yerine oturuyor. İşlemimiz bu kadar. Ee, sonra da torpidomuzu, alt muhafazamızı, hava hortumlarını tekrar takıyoruz yerine. Arkadaşlar, klimanın e, filtresini söktükten sonra bir on dakika kadar e, filtreyi takmadan çalıştırırsak içindeki kötü kokular ve içinde birikmiş olan pislikler en azından dışarı çıkar. Son kademede. E, şimdi söktüğümüz ayaklara gelen hava hortumunu takıyoruz, plastiğini. Onun da aparatı vardı. Şunu üstten de pimini takıyoruz. Tamam. Ee, alt şimdi torpido yerine yerleştireceğiz. En son alt kapağı kapatacağız. Evet arkadaşlar. Torpido aydınlatmamızın aydınlatmamızın da fişini taktım. Onu da kontrol edelim. Şimdi e, torpidomuzu yerine oturtturuyoruz. Şu yan kapı fitilini biraz açtığımızda şu an oturdu. Bunun e, vidalarını takıyoruz. İlk önce ben yine üst vidalarımı takıyorum. Düşmesin diye torpido. Diğer üst vidamızı takıyorum.
Bir de başımıza talihsiz bir şey geldi. Ee, videonun başında belki görmüşsünüz. Vida, vidaları şu üst bölüme koymuştum. Yanlışlıkla dokununca vida e, aşağı havalandırmadan aşağı düştü. Onda şöyle bir şey yaptık mıknatısla. Ucuna uzattığımızda içine düşen bir şey alınabiliyor. Kısaymış. Yani aman oraya vida, vida falan koymayın. Şimdi vidamızı aldık. Alt vidaları takıyoruz. Alttaki torpidonun üst vidaları takmıştık. Neden böyle bir yere havalandırma klima filtresi konmuş, o da ayrı bir şey. Herhalde kimse evinde yapmasın diye. Alt kapağımızı takalım. Alt kapağımızı altına takıyoruz. Zaten tırnaklı bu. Oturtturduktan sonra son vidamızı o kapağı tutuyor. Şu an bitti işimiz. Bu şekilde altıda. Başka bir videoda görüşmek üzere. Eğer videomuzu beğendiyseniz bize destek için kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi günler.